Para canlısı. Sen de var mısın? Milli piyango.
Ben yaz gelsin istiyorum sadece.
Ha?
Yaz.
Ya ne, ne yapacaksın yaz gelince?
Uyuyacağım akşama kadar.
Hiç romantik değilsin. Hayal kurunca Milli Piyango, yaz gelince uyumak. <laughs> Şimdi buyurun. Sinemacılık yatar yani. Peki sen ne hayal kuruyorsun bakayım kızım? Yok mu?
Vallahi hocam, yok hocam.
Yok, söylenmeyeceklerden mi? Olur, o da olur.
<laughs> Eve gitmek istiyorum.
E, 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 bugün.
Efendim?
Şimdi ev, ev
Yok hocam şey.
Genel olarak mı dedi?
Gel memlekete yani.
Memleketinden hocam.
ha ev ha o ben de evet, o doğru. Mesela nerede oturuyorsun sen? Nerede evi?
Burhaniye hocam.
Ha, bizim Reha'nın memleketi. Reha Yurdakul var ya, gör, tanıyor musunuz onu?
Aa, tanıyoruz hocam.
Oyuncu. Onun memleketi Burhaniye. Anlatırdı bana çocukluğunu falan. Çok güzel bir yer olmalı. Onun çocukluğunda ama.
Evet hocam. Şimdi de güzel hocam.
Sizinkini bilmiyorum. Börülce pişirirmiş annesi ona.
Hı hı.
Onu sayıklar dururdu kazık kadar herif. Size de pişiriyor mu anneniz bu börülce?
Evet.
Çok mu yeniyor orada börülce?
Börülce yenir hocam. Zeytin falan.
Başka ne yeniyor?
Zeytin var, peynir, o, o tür şeyler var.
Başka yani böyle yemek yemek zeytin pişmiyor değil mi? Zeytin yemeği var mı?
Yemek olarak. Yok hocam da çok e, yani o bizim civarda zeytin ağaçları falan çok fazla var.
Ne yemeği?
He?
Daha çok o şey yapılıyor dışarıya, başka yerlere.
Anladım da siz de hep zeytin yemiyorsunuz yani.
Sabah akşam.
Zeytini yemeğe pişiyor mu?
Ya hayır.
Hmm, çok güzel.
Niye?
Var mı ki öyle bir şey?
Yok da merak ettim yani. Niye o pişirebilir bir insan zeytini? Mesela zeytin, sırf zeytin dolu bir tabak yenebilir mi demek ki? Yenmez değil mi?
Hmm.
Tuzlu diye. Tuzu çık, çıkıyor mu biraz? Olmadı, tutmadı. Ne güldü ne ağladı kimse. Bu espri tutmadı. Aydan sen bir şey anlat bakayım. O konuşmaz. Ha?
Ben pek konuşmam hocam.
Nasıl, nasıl anlaşıyorsun?
Yemez içmez.
Ha? Böyle yaparım.
Ulan var ya.
Ne demek bu? Bu ne demek? Ben de anlayayım, ben de anlaşayım. Ha? Bu ne demek?
Öyle demek hocam.
Ha? Ya olabilir mi demek?
E, evet.
Ha, peki. Peki olmaz nasıl?
Ya bir saat var, ne yapacağız?
Luna Park'a gittik.
Hadi gidelim sınıfa.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim, doğrudur bir yerde oturalım. Bana ıhlamur yaparsın sen. Hadi. Ben bir şey. Benim odaya gidelim ya sınıf diye. Sana bu, bu kurtuldu sağ tarafında görüntü alanımın dışında buna sarkamadım. Ha?
Doğru hocam.
Sen, sana soramadım hayallerini falan filan. Sınıfa girer girmez sen anlatmaya başlayacaksın.